6 Şubat'ta yaşanan deprem felaketi için toplanan yardım tırları yola çıktı. Çıkan yardım tırları tek tek ihtiyacı olan illere ulaşmaya başladı. Giresunda bulunan bütün siyasi parti kuruluşları yaşanan afet olayı için tek yürek olup depremzedeler için bütün imkanlarını seferber ediyor ve yardım faaliyetlerini devam ettiriyor. Aynı zamanda deprem bölgesinden Giresun'a gelen depremzedeler için konaklama ve temel ihtiyaçlarını da karşılamak için çalışıyor. Geçmiş olsun Türkiye'm.